Hadi yüz, seni kameraya alıyorum. Hadi bakalım. Olur.
Suyun üstüne yap. Kerem, şu kollarını güzel yap Kerem.
Denize gittin mi Ali?
Kerem. Ama kollarını güzel yapmıyorsun. Bana kollarını böyle omuzundan yapacaksın. Güzel yapmıyorsun. Hadi bakalım. Orta kulvardan ha. Tamam, çekiyorum. Kollarını da bak, kollarını. Evet, kollarını biraz daha yukarıdan.
Buse, yüz de çekeyim seni.
Kerem. Görmüyor ki beni. Kerem. Kerem. Az oraya tutun bak, bir şey söyleyeceğim. Bak, ayaklarını düzgün çırpmıyorsun. Kollarını da düzgün atamıyorsun.
Nefes alamadım bile.
Pardon. Hadi benim söylediğim gibi bak, yukarıdan atıyorsun.
Suyun altı acayip. Kerem, kollarını at. Altından da yüzeyim.
Bak, ben bir şey söyledim, altından yüzme. Evet öyle, evet o şekilde. Ayaklarını da çırpıyorsun. Ayaklarını da çırpıyorsun, evet.
Sıcak, nefesim kalmadı.
Tamam o zaman, yorma kendini. Hadi biraz keyif yap, oyna hadi.
Abo gel.